Herkese selamlar, saygılar. Yeni bir borsa inceleme videosuyla da karşınızdayız. Sasa Polyester üç elli iki kapatmış. Ee, yüzde sıfır virgül yirmi sekizlik bir kayıpla. Şimdi arkadaşlar muhtemelen bu gap'li açtı. Açılış fiyatı üç elli sekiz gözüküyor. Gap'li açtıktan sonra tabii ki de yukarının gitmesini istemeyen e, muhtemel yabancı kurumlar e, ya da Bank of America muhtemelen baskılamıştır. Aracı kurum dağılımına bakmadım ama muhtemelen böyledir. Yani gün geçmiyor ki biz baskılanmasın. Bakalım bizim listemizdeki eksilere. Ee, artı yok. Ne güzel değil mi? İşte yani bugünün durumunu anlatacak özet bu. Yani birçok hissemiz var bizim burada. on tane mi inceliyoruz? Ee, bütün hisselerin eksi olduğunu, nötre yakın olduğunu, yani gene de eksi olduğunu görebiliyoruz. Yani Sasa Polyester'de yorumum değişmedi. Eğer buralardan tekrar alıp yukarılara götürürlerse yukarıda üç altmış yedimiz, e, trendleri de zorlarsa üç yetmiş dört üç yetmiş iki aralarına kadar, e, hatta işte bu ilerleyen günlerde işte böyle inecek üç altmış dokuz üç altmış beş falan diye. Yani buralara kadar bir tepki vermesini çok beklerim. Koa Granit e, hala sıkışmaya devam ediyor. Bakın zorladığı yeri görebiliyorsunuz değil mi? E, üç kırk beş hatta üç kırk yediyi de zorlamış. Muhtemelen e, bunu bilenler burada tekrardan satıp gene buraya indirmişler ve üç kırk kapatmışlar arkadaşlar. Maalesef yüzde ikiye yakın bir baskılama olmuş tepeden. Ee, bununla beraber bu şekilde devam ediyor. Gene yukarılarda trend çizgimize baktığımızda üç kırk beşler yer alıyor. üç kırk üçler yer alıyor. Buraları zorlayarak gidebilir. Aşağıda da üç otuz dokuz ve üç otuz sekiz bir tık aşağısı arkadaşlar üç otuz yedi bölgeleridir. Ee, üç otuz sekizden tepki alması çok rahattır. Mie Teknoloji otuz beş yetmiş altı, yukarıda otuz yedi elli yedimiz var. Ya bunda da aynı şeyi söyleyeceğim. E, hisseler hala işte diplerde olması, işte çok zararlı olmasına rağmen zarar ettirmeye devam ediyor. E, fakat bununla birlikte e, tepkiler de bekleniyor. Ama ne zaman geleceği bilinmez. E, en kısa vadede otuz yedi elli yedi, otuz dokuz yetmiş sekizlere kadar varan bir yükselişler bekleriz. E, hatta bakın iki yüz günlük hareket ortalama nerede kalmış? kırk dört elli yedilerde kalmış. E, gerçekten çok uzakta fiyatlanıyor ama maalesef ki hala yüz güldürmüyor. Bu şekilde. Gesan bugün de hoş, hiç hoş olmayan bir e, iğne şeklinde yukarılara gitmiş. elli bir yirmi beşleri denemiş. Kapanışa bakın. E, çok saçma bir yerde kapanmış. Yani çok artılıymış. O artıyı alıp silip süpürüp götürmüşler. Kim sattı acaba bu kadar? E, dediğim bölgelerde satanlar zaten satmışlardır. elli bir sıfır beş bölgelerinde direnç ve şurada iki yüz günlük hareket ortalama elli bir otuz sekiz bölgesi demiştik. Tamam, buraya değdirmemiş ama bu mavi bölgede satmışlar. Yani buraları bilmek önemli. En azından günlük işlem yapanlar için.
Aşağıda da en böyle indirmedik yer nere? kırk dokuz altmış dört arkadaşlar. Gri e, direnç alanımızı görüyorsunuz değil mi? Aşağıdaki bölgeyi de zorlamış. Yukarıdaki şu mavi bölgeyi de zorlamış. Grafikteki çizimler aslında her şeyi anlatıyor bugün Gesan için. Çimsa Çimento, pardon şunu düzeltelim. Dediğim yere gelmiş. elli bir on beş aşağısına sarkıtmışlar. Yaklaşık elli nokta doksanlardan döndü, döndürmüşler. elli bir elli beşe kadar tekrar yukarı çekmişler. Ee, S A S indikatörü maalesef devam ediyor. Benim için dediğim gibi bu elli bir on beşlerin kırılmaması halinde tekrardan e, burada milletin malını satıp belki tekrardan dirençleri getirme ihtiyacı duyabilir. Çünkü paldır küldür düşeceğine ben inanmıyorum. Hala birçok e, yatırım fonlarının bilmem işte e, burada lot arttıran e, aracı kurumların böyle bir anda paldır küldür satacaklarını düşünmüyorum. Hele bu kadar büyük bir hisseyi. Ama tabii ki de buralarda satanlar olmuştur. Bir anda düşmeyecektir ama S A S indikatörü devreye girdiğinden dolayı ben pek şey bulmuyorum yani. Fırsat yaratacağını bulmuyorum. Tepkiler mepkiler olabilir ama elli bir on beşe kritik olarak bakacağız. Cante bir kırk yedi gene aynı şeyi yapmış. bir elliyi deneyip geri çekilmiş. Klasik. Burada zaten aslına bakarsanız burada fiyatlanmaması gerekiyor. Burada destek alıp durması gerekiyordu. Mantıken onu da yaptırmadılar. Ee, bizim bu kırmızı kutucuğumuza göre hala manipülasyon evresinde, endeks de manipülasyon evresinde, düzeltme evresinde. Neyi düzeltiyorlarsa artık herkes işte yorumlarda vesaire yatırımcıların böyle terk edip gitmesi ne için elinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Cante'de e, iki yıldır bunu elinden geldiği gibi yapıyor. E, İşte işler iyi giderse bu kırmızı kutucuğun içine falan girerse bir elli dört bir elli altılar bizi karşılar arkadaşlar. Flap Kongre sekiz seksen altı kapanış yapmış. Ben hala şu bölgeye kadar baskılanabileceğini düşünüyorum. Hala bir süre var bana kalırsa. Tabii indikatörümüze göre buradan çok güzel bir tepki alıyor buraya geldikçe sekiz seksenlere falan. Ama ve lakin çok da yakınız yani buralara girip buralarda yolculuk yapmasına. O yüzden şu sekiz otuz ve sekiz seksen arasında bizim indikatörümüze güzel, göre güzel bir alan yaratmış Flap Kongre. Bundan da başka pek bir şey söyleyemeyeceğim.
Borusan üç yüz seksen beş. Bu da aynen yıldırmaya devam ediyor. Yani yıldırmayan hisse mi var şu incelediklerimizde? Yok maalesef ki. Ee, Borusan'da da aynı şekilde arkadaşlar. İşleri iyi giderse hareketli ortamları takip edeceğiz. Maalesef bunun günü tarihi belli değil. Ama ve lakin güzel bir tepki gelirse üç yüz doksan yedi çok kolay gelir zaten. Ee, ondan sonra dört yüz on yedi bölgelerine kadar bir yükseliş, e, ben bekliyorum. Astor Enerji evet bugün sağlam satış. Yani buyurun arkadaşlar, yani buraya kadar yüzde yüz yaptırsan altmış beşlerden yüz otuza getir. E, böyle bir gün patlıyorlar işte. Hatta bırakın yüz on üç nokta yediyi yani paldır kütür patlamış. Hareketli ortalama falan hiç dinlememiş. Ee, burada yüz on ve yüz yedi nokta yediye kadar indirmişler. Burada gri bir bölgenin içine girmiş indikatöre göre. Ee, buranın en aşağısı yüz yedi buçuklar gözüküyor. E, muhtemelen oralara ya da şöyle yüz beşlere kadar bir iğne atıp, e, dinlenmek isteyecektir. Ondan sonra bakalım yine yukarıdaki hareketli ortamları takip eder diye düşünüyorum ben. İşte böyle paldır küldür satıyorlar endeksin, e, iyi vermiş, prim vermiş hisselerinde. Alfa Son Enerji altmış yedi seksen, e, bu da fena satılmış. Yani size dedim değil mi? Yani dünkü videoyu izleyenler bilir. Yani şuradaki yani mum nereden gelmiş? Yani burada farklı bir yerden mi getirmişler bunu? Yani bu mumu illa alacak yani. Ben içimden bunu geçiriyordum. Yani size söylemiyordum ama illa alacak diyordum içimden. Aldı işte, buyurun. Hem de şaşalı almış. Böyle yetmiş üç seksenlere kadar getirip almış. İşte böyle mallandırıyorlar arkadaşlar. Artık kim mallandıysa, Alfas takipçileri varsa, kim mallandıysa iyi mallandırmışlar. Yukarılardan yukarılardan mallandırmışlar ve kapanış da günün en kötüsünde yapmış. Alfas da böyle bir hisse işte. Prim yaptığını yaptırıyor. Tabii ki şuraya kadar zaten küçük yatırımcı kalıyor mu kalmıyor mu onu ben bilmiyorum. Küçük yatırımcı muhtemelen de yuk-, buralardan da yukarı falan almıştır. Şöyle seksen ve doksan, yüz, yani bu hisseyi biliyorsunuz yüz yetmişlerden itibaren düşüyordu. Ta oralardan alanlar muhtemelen çoğunluktadır. Buralarda bir kısmını dökmüşlerdir. Sonra bakın gene güzel Astor gibi prim üretti. Sonra sattılar. Şöyle gapli bir açılış yap, gene sattılar. Yani bu işin kolay lokması bu işte. Neyse, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, Alfa Solar'da da çok rahat altmış yedileri gösterirler. Biraz daha işte böyle satarlarsa da, e, şuradaki dibine kadar satarlarsa da altmış dört bölgelerini takip etmekte fayda var. Hepiniz hoşça kalın.